Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yirmi altı Şubat Cuma günü akşam on sularındayız. Dolar videosuna günlük bazda başlıyoruz ve diğer piyasaları da bu video adı, adı altında değerlendirmeye çalışacağız. Öncelikle arkadaşlar teknik analiz eğitimimizin tanıtım videosunu izlemek isteyenler kanalımızdan izleyebilir. Katılım şartlarını öğrenmek için, detaylı bilgi almak için boş mail atarsanız arkadaşlar teknikanalizft at gmail nokta com adresine sizlere otomatik cevap gelecektir. Gelmezse de tekrar mail atın, mutlaka gelecektir arkadaşlar. Gereksiz postanızı da kontrol ediniz. Şimdi hemen dolarda dün söylediğimiz noktalara bakarsak arkadaşlar, e, dolarda yeni hedef ne diye sormuştuk burada. Üçgen kırıldı demiştik. O üçgenin ne olduğunu bizi takip edenler biliyor ama yine de arkadaşlar bizim kanalımıza yeni gelen arkadaşlar için çok hızlı bir şekilde hatırlatalım. Bizim şu üstten gelen aşağı doğru düşüş kanalımız vardı ve alttan da birleştirdiğimizde şöyle bir yapı oluşmuştu. Bunu da dün e, videoda arkadaşlar, dünkü videoyu açarsak burada şu şöyle bahsetmiştik.
Bakacağız. Şu an için e, herhangi bir kar satışı da yok. E, yani yedi on dörde doğru bir gidecek bir hareket de olmadığı için burada yönümüzü e, yukarı doğru çevirdik ve devam ediyoruz. Şimdi artık arkadaşlar biz uzun süredir diyorduk ki bu üçgen içerisinde çıkmadan biz e, yedi buçukları unutun, sekizleri, yedi yetmiş beşleri, sekizleri unutun diyorduk. Evet, şimdi konuşabiliriz o seviyeleri. Burada ilk hedefimiz bizim yedi otuz beşler ve sonrasında da yedi elliler yine kritik noktalarımız var. Ve şurada da yine yedi yirmi beşlerde bir tane direncimizin olduğunu söyleyebiliriz. Artık yani burada yedi elli ve yedi otuz beş arasındaki bölgenin hayalini kurmak potansiyeli mevcut şu an. Ama e, yeniden bu seviyenin altına gelirse, e, örneğin yedi on dört.
Evet arkadaşlar, şimdi dünkü söylediğimiz noktaları, dünkü videoda anlattıklarımız bu şekildeydi ve aynı şeyle tekrarlamaya gerek yok. Ve bu noktada gördüğünüz gibi bu üçgenin dışarısına çıktıktan sonra yedi on dört bölgesinden sonra arkadaşlar burada e, yukarı doğru hareketimiz devam etti. Belki şöyle bir kar satışı gelebilirdi. Bu kar satışları çok sınırlı oldu yedi on dörtlere kadar, hatta yedi on beşlere kadar geldi. Bu da hareketin gücünün koruduğunu bizlere gösteriyordu ve hareketine devam ediyor ve arkadaşlar dediğimiz gibi dünkü videoda bakın burada yedi elliler civarında, yani yedi elli beş, burası yedi elli dört bölgesi hatta ve şurada da yedi otuz beş bölgesi vardı. Bu bölgeye biz girdik ve bu bölgenin yani yedi otuz beşlerin altında da bir kapanış yapmadıkça hedefimizi şimdiden sizlere söyleyebilirim. yedi elli beş artık yeni hedefimiz ve burada da gördüğünüz gibi şöyle bir e, ikili tepe oluşacak veya burada da e, fincan kup haline doğru bir dönüşüm olabilir ve burada da kar satışlarında yedi otuz beş yedi otuz bölgesine kadar olabilir. E, buraya da biz birkaç gün içerisinde mut-, e, muhtemelen geleceğiz arkadaşlar yedi elli dört bölgesine. Bugün en fazla yedi kırk dokuzları gördük. yedi elli dörde doğru adım adım gidiyoruz. Sadece şurada bir can sıkıcı bir durum var. Bakın birazcık daha geri gidersek şurada bir tane mavi ortalama var. Bu mavi ortalama bakın dün Yaklaşayım biraz oraya. Mavi ortalamanın tam e, olduğu noktadan dönmüştü. Yani yedi kırk sekiz, kırk dört, seksen üçten. Bugün de yine oraya denedik. yedi kırk beşlerden geçiyor bu mavi ortalama. Ama onun üzerinde bir kapanış yapamadık. Demek ki burada biraz zorlanıyoruz. Buna dikkat etmek gerekiyor. Yoksa bizim arkadaşlar e, ana hedefimiz yedi elli dört, e, elli üç bölgesine doğru bir hareketmiş gibi geldi artık yeni hedef olarak karşımıza çıkacak bölge. Ve burada da geri dönüşlerde de arkadaşlar şu altı seksen sekizden e, yine yukarı doğru bir fibo çekersek eğer yedi elli dörtlere yedi elli üçlere doğru gidersek yedi otuz sekiz ve yedi yirmi sekiz bölgesinde önemli desteklerimizin olduğunu ben düşünüyorum. Eğer sert bir düşüş gelirse, çünkü çok sert yükseldik arkadaşlar. Genellikle de sert yükselişlerden sonra sert düzeltmeler meydana gelebilir. yedi otuz dokuzlara gelmesi gayet doğaldır. yedi otuz sekiz otuz yedi bölgesine. Ama orada kırılırsa yedi otuzlarda önemli bir destek olduğunu sizlere aktaralım. Ve bu durumda da şöyle bir e, fincan kulpa gider miyiz? Sonrasında da daha üst noktalara gider miyiz? Bunları ilerleyen günlerde değerlendirmek gerekiyor. Öyle bir potansiyel var tabii ki. Çünkü neden? Biz artık üçgenin dışına çıktığımıza göre her noktaya konuşabiliriz ama e, her şey e, öyle bir anda olacak değil. Bakın e, sekiz buçuktan biz altı seksen sekize ne kadar zamanda geldik? Bakın burası Şubat. Burası ne? on birinci ay. Yani bizim üç ayda buraya geldik. üç ayda tekrar en az yukarı belki çıkacağız. Yani burada e, hemen yarın sekiz, öbür gün sekiz buçuk, dokuz, on, on bir, e, böyle on iki e, isteyen arkadaşlar var. Öyle bir dünya yok maalesef. Öyle bekliyorsanız bence kapatın e, televizyonu, e, bilgisayarı arkadaşlar. Burada iki sene sonra bakın, üç sene sonra bakın. Ancak o zaman belki o seviyeler e, belli şartlarda olursa gelebilir diye düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Yoksa çok mümkün olmayabilir arkadaşlar yatırım tavsiyesi olmadan sizlere bunu söyleyebilirim. Şimdi beş saatlik grafiğe de bakalım. beş saatlik grafikte de bakın burada bir e, pembe ortalama var. Pembe ortalama burada yine yedi kırk beşlerde bir direnç olduğunu bizlere gösteriyor. Ama yine de yolumuza devam ediyoruz. Günlük bazda yine tepe noktalara yaklaşıyoruz. Birazcık e, dikkatli olmalısınız diye düşünüyorum yine. Özellikle bu yedi elli dört bölgesinde bir direnç var. E, burası ayrıca tepeden gelen Fibonacci noktasından e, geçen bir bölge. Bakın yedi elli dört yine sıfır nokta üç yüz seksen ikiden geçiyor ve üst tarafta birazcık daha orta vadede hedefimizin yedi yetmiş beş olduğunu gö- gözlemleyebiliyoruz. Eğer bu şekilde devam ederse arkadaşlar şöyle bir senaryo çizebiliriz. E, yedi elli beş sonrasında yedi otuz, sonrasında tekrar yedi elli beş, sonrasında tekrar yedi kırk beş, sonrasında tekrar yedi yetmiş beş. Bu şekilde bir hareket e, ilerleyen aylarda e, Nisan, Mayıs aylarına doğru belki en geç süre olarak belki onu söyleyebiliriz. Bu şekilde devam edebiliriz arkadaşlar. Eğer bu üçgenin altına tekrardan gelmezsek e, şu an için her şey iyi gidiyor diyebiliriz dolar e, yatırımcısı açısından. E, günlük bazda e, biz yine dolar endeksine baktığımızda burada da çok ciddi bir yükseliş var. E, hem yurt dışı piyasada hem de e, yurt içi piyasada dolar T L'nin yükselmesine e, yardımcı olan faktörler var diye ben düşünüyorum arkadaşlar. Peki dolar endeksi yukarı gittiyse ne oluyordu? Euro U S D aşağı gitmesi gerekir değil mi? Gördüğünüz gibi burada da çok bir sert, e, sert bir düşüş var. E, dolayısıyla Euro Türk lirasında o kadar e, iyi bir yükseliş olmaması gerekiyor bugün. E, dolar gibi evet bugün o, o kadar iyi bir yükseliş olmamış e, Euro Türk lirasında. Peki sterlin tarafına baktığımızda sterlin tarafında da Euro'ya benzer bir hareket olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada da yine on yirmi beş üzerinde kaldıkça sterlinde yükseliş trendi devam eder. Euro'da da arkadaşlar burada da sekiz seksen beş üzerinde kaldıkça yükseliş trendinin devam edeceğini düşünüyorum ben. Ve dolar grafiğine gelip burada artık bir özet yapabiliriz. Bizim hemen Fibo'muzu koyalım. Fibo'muzu koyduğumuzda burada şöyle yapalım. yedi otuz. Evet, yedi otuz bizim için gayet makul dediğimiz gibi. Dolar T L'de yükseliş trendi tüm gücüyle devam ediyor. Ee, koşulumuz yedi otuz üzerinde kalmak. Yani çok açık arkadaşlar. Ben bu e, cümleyi çok açık bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum ama halen e, anlamat, anlatamadığım insanlar var ama herkesi de ikna etmek veya inandırmak veya e, doğru anlaması sağlamak zorunda değilim arkadaşlar. E, tabii ki öğretmen e, değiliz kimsenin. Şimdi burada destek noktalarını da çizersek e, yedi otuz sekiz hemen onu yazarız. Sonrasında yedi otuz, sonrasında da yedi yirmi bir, yedi yirmi iki bölgesini yazabiliriz ama orası biraz yine uzak tarafta. Direnç noktasında hemen yedi kırk beşi yazalım. yedi kırk beş önemli bir direnç ama asıl direncimiz bizim burada yedi elli dörtler. Daha uzak tarafta yedi yetmiş dörtler var ama arkadaşlar orası oldukça uzak tarafta olabilir. Eğer e, durum kötüye doğru giderse tabii ki e, yedi yetmiş dörtlerde yedi elli dörtlerin kırılmasıyla beraber çok hızlı bir şekilde gelebilir ama oraları adım adım incelemeye gün gün devam edeceğiz arkadaşlar. Burada günlük analizin amacı bu şekilde e, özetleyelim. Şimdi e, borsa tarafına geçelim. Borsa tarafına baktığımızda bizim e, şu mor ortalamamız vardı yüz kırk altı binlerde. yüz kırk altı binin altına sarksak da yüz kırk dört bin beş yüzlerin e, olduğu bölgeye gelsek de yeniden bir toparlanma gelmiş. E, ve göstergelere de baktığımızda sanki yavaş yavaş toparlanma belirtileri var. E, özellikle bizim yüz kırk sekiz bin bölgesinin üzerine çıkarsak e, rahatlayabileceğimizi düşünüyorum. E, pazartesi değil de arkadaşlar salı gününden sonra borsada yeniden yükseliş trendine girme potansiyelimiz olabilir. E, salı günü özellikle takip edin ve sizin için önemli rakamın ben yüz kırk sekiz bin yani bin dört yüz seksen olduğunu düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan bunu da geçebiliriz artık. E, Bitcoin tarafına geçelim. Bitcoin tarafına geçtiğimizde günlük baz açtığımızda burada da halen düşüş trendinin devam ettiğini düşünüyorum ben. kırk yedi binlerin altında pardon kırk yedi bin beş yüzlerin altında kaldıkça bakın şurada bir kırk yedi bin beş yüz seviyesi var. Düşüş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Ve burada da e, yine pazartesi salı gününden sonra bir toparlama gelir mi gelmez mi onu değerlendireceğiz sizlerle beraber kanalımızda yaptığımız analizlerle beraber. Ethereum'a bakalım. Ethereum'a baktığımızda günlük bazda burada da e, yine düşüş trendi devam ediyor. Yine pazartesinden sonra bin beş yüz on beşlerin üzerinde bir kapanış gelirse yeniden toparlanma sinyalleri gelebilir. Bunları takip edebilirsiniz. Artık yavaş yavaş e, sanki en azından bir tepki yükselişi gelecekmiş gibi geldi bana. Bu tepki yükselişinde ilk e, direnç noktası bakın şu üstten gelen üçgenin olduğu nokta bin beş yüz altmış bir bölgesi olabilir diye düşünüyorum ben. Evet, e, bütün piyasaları aslında bir videoda e, analiz etmeye çalıştık. Yine dolar tarafına dönersek ve burada özeti koyarsak dolar T L'nin yükseliş trendi e, tüm gücüyle devam ediyor. Bu yükseliş trendinin devam etmesi için koşulumuz ne? Tek cümleyle yedi otuz üzerinde kalmak, kapanış yapmak, destek dirençleri verdik sizlere ve pazartesi günü yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hafta sonunda inşallah bakalım orta uzun vadeye. İyi akşamlar, hoşça kalın arkadaşlar. Son olarak yine e, kanalımızda ilgilenenler arkadaşlar varsa yine bu eğitim videosunu izleyebilir ve e, isteyenler mail atarak bilgi alabilirler. Evet arkadaşlar, hoşça kalın, iyi akşamlar.